Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, iki bin lira ile beş bin lira arası laptoplara bakacağız. E, günümüzde artık laptoplar birçok e, alanda kullanılmaya başladı biliyorsunuz. E, yani mesela kimisi şu an uzaktan eğitimde kullanıyor. Kimisi taşınabilirlik açısından güzel olduğu için e, iş işinde kullanıyor.
Kullan.
Kimisi de oyun oynamak için güçlü bilgisayarlar alıyor, onları kullanıyor. İşte biz de bugün bu bilgisayarları inceleyeceğiz, inceleyeceğiz ve bugün yanında Atlas var. Kanka ne haber?
İyi kanka sen
Ben de iyiyim. Arkadaşlar ilk bilgisayarımız Acer Aspire A üç yüz on beş kırk iki. Arkadaşlar bu model A M D Ryzen beş işletim sistemine sahip. sekiz gigabayt RAM ile ve iki yüz elli altı gigabayt S S D ile birlikte geliyor. on beş nokta altı inç bir e, ekran büyüklüğü var ve gayet güzel, güzel bir bilgisayar. Atlas, e, sen bunu
güzel kullanılıyor.
ve arkadaşlar donanımı da gayet güzel. Kanka sen bunu mesela sen de bu olsaydı ne yapardın?
Kanka ben de bu olsaydı canlı derslere girebilirdim. Sonra oyunu oynayabilirdim. Yani Discord'larda da konuşabilirdim yani. Güzel bir bilgisayar.
Evet arkadaşlar, e, her ne kadar bir masaüstü bilgisayar deneyimi vermese bile bugün inceleyeceğimiz bilgisayarlar gayet güzel bilgisayarlar olacak. Şimdi hemen ayrıntılarını indim ben.
Aynen.
E, arkadaşlar Full H D bir ekrana sahip. Yani çok güzel bir şekilde canlı ders veya YouTube'dan video izleyebilirsiniz. Ee,
Aynen. Masaüstü bilgisayarı da öneriyoruz ama yani bizim şu anda önerdiğimiz şeyler laptoplar. Ama yani tercihim masaüstü bilgisayar tabii ki de daha iyidir.
evet. Evet arkadaşlar, eğer masaüstü bilgisayar için böyle bir video gelmesini istiyorsanız da aşağıda bak bir like butonu var. İşte ona tıklıyorsunuz, geliyor.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Anında.
Evet.
Bu arada benim linkini aç.
Arkadaşlar e, iki kilogramdan az bir ağırlığa sahip. iki bin dört yüz megahertz ve Bluetooth'u var.
Aynen, Bluetooth'u var bir de.
Ee, arkadaşlar iki yüz elli altı gigabayt ve S S D'si var ve eğer yanılmıyorsam beş yüz gigabayta kadar arttırılabiliyor. Arkadaşlar bu arada sizden e, özür dilerim çünkü ben her seferinde arkadaşım da yorumlayabilsin diye e, Discord'a girip oradan ekran paylaşımı yapmak zorundayım. O yüzden üzgünüm arkadaşlar.
Yani.
Evet, evet arkadaşlar hemen paylaşıyorum arkadaşımla da. Hangisini? Arkadaşlar buldum.
Arkadaşlarımda Toprak'la video istiyorsanız Toprak'ın kanalına abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar zaten şu an benim, zaten şu an benim kanalımdayız.
Evet. Ben de senin kanalını
Arkadaşlar şimdiki bilgisayarımız az önce baktığımız bilgisayardan iki bin lira daha ucuz.
kes.
Kendisi Casper Nirvana. Yine dört gigabayt bir RAM'le ama yüz yirmi gigabaytlık bir S S D ile ve Free, ve FreeDOS on dört işlemci ile birlikte geliyor. A-, ayrıntı.
Ben bunu Kanka bir şey diyeceğim. Arkadaşlar ben bunu kullanıyordum. Ee, şimdi de kullanmaya devam edebilirim belki.
Evet arkadaşlar.
Yani çok güzel bir bilgisayar. Yani o kadar her şeyi kaldırmasa da cidden güzel bilgisayar yani.
Arkadaşlar kullanan kişi de hemen yorumladı.
Ekranı da ama ek-
Atlas bak mesela ben sana sormadan sen, e, mesela ben her açtığımda sen ne sen de olsan ne, ne yapardın diye direkt söyle, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ergonomik bir klavyesi var. Burada da yazdığı gibi. Bir kamerası bulunuyor. E, düşük tüketim ve yüksek performans salgılı, e, yapıyor. Ve hemen indik arkadaşlar. E, Q klavye yani Türkçe klavye arkadaşlar. N dört yüz işlemcili, Intel Core ve dördüncü nesil arkadaşlar. Yani tabii, e, az önce baktığımız bilgisayar bundan daha iyi tabii ki de.
Aynen daha iyiydi.
Çünkü arkadaşlar, e, fiyat farkı olunca tabii ki de bilgisayarlar iyi oluyor. Yani mesela şu an gidip, e, biz iki bin beş bin arası bakıyoruz da on bin liralık bir bilgisayar alsanız çok daha fazla işinizi görecek. Devam edelim arkadaşlar.
Yani.
E, masaüstü bilgisayarlarda olmayan şey işte webcam'i var. Masaüstü bilgisayarın güzelliği şu arkadaşlar. Kendiniz ne isterseniz ekleme yapabiliyorsunuz.
Aynen. Ama işte webcam kamerası da gerekiyor yani.
Evet arkadaşlar, o yüzden bunu da tercih edebilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi yine iki kilogramdan ağır değil. Yani yine az bir şeye sahip. Ağırlığa sahip. U S B üç nokta sıfır girişi var. İki tane arkadaşlar bu arada. Mini H D M I, mini H D M I var arkadaşlar. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi kamerasını da açıp kapatabiliyorsunuz. Buradaki minik tuşla. O da güvenlik için gayet geliştirilmiş bir sistem.
Arkadaşlar bu arada e, şey, dediğim gibi bunu ben kullanıyorum. Eskiden kullanıyordum yani bunu. Gerçekten de fiyatı hem bize ucuz geldi hem de şey RAM'i biraz fazla geldi bana niyeyse.
Arkadaşlar dört gigabayt RAM yani bir masa, bir masaüstü bilgisayar için az ama bir laptop için gayet yeterli.
Gayet fazla bile.
Evet arkadaşlar, hemen yine giriyorum.
Yani her şeyi kaldırmasa da genelde iyi yani.
Evet arkadaşlar. Yine de güzel bilgisayar. Arkadaşlar bir sonraki bilgisayarımız H P on beş. D B, D B bir yüz altı. Arkadaşlar yine A M D Ryzen üç.
Aynen.
Bunun işletim sistemi. Bunun bu sefer sekiz gigabayt RAM'i var.
Bir de bunun klavyesi ışıklı.
Değil.
Ha değil mi?
Evet arkadaşlar, az önce baktığımız bilgisayarın iki bilgisayarın dört gigabayt RAM'i olurken bu bilgisayarın sekiz gigabayt RAM'i var.
beş.
beş yüz on iki gigabayt da hafızası S S D'si var. Pardon arkadaşlar. Yine yine bir taşınabilir bilgisayar ve on beş nokta altı inç. Ee, arkadaşlar yine şöyle alt, altlarına inelim. Ekran kartı olarak A M D Ra-, Radeon Vega üç kullanıyor arkadaşlar. Ee, güzel bir ekran kartı. Ama arkadaşlar size, e, mesela burada olmayan bir ürün söyleyeceğim. Güzel bir ürün. Benim kullandığım bir masa, laptop da var. Bir Dell. Arkadaşlar Dell bilgisayarlar çok dayanıklı oluyor. Yani mesela ben o bilgisayarı kaç yıldır kullanıyorum bilmiyorum. Çok
Kanka atmıştın sizin eve geldiğimizde. O tarihi eser arkadaşlar.
Arkadaşlar evet, e, onu ben bana babam vermişti ve arkadaşlar gerçekten çok dayanıklı bir bilgisayar. Dell'ler çok kaliteli bir bilgisayar oluyor.
Yani.
O yüzden
Toprak sana o bilgis o sana o masaüstü bilgisayar alınmasaydı onunla daha da güzel, ay daha demeyeyim de daha güzel oyunlar, yani daha da çok iyi çalışır o.
evet, ona bir format attırıp güzel çalıştırırdık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunun, e, yani arkadaşlar gördüğünüz gibi, e, şey arttıkça, kalite arttıkça ağırlık da fazlalaşıyor.
Cümlede
Bu da daha f-, büyük bir şeye sahip. Arkadaşlar sıradaki bilgisayarımız, e, Lenovo IdeaPad olacak.
video
Arkadaşlar burada hepsini gösteremeyiz, gösteremeyebiliriz. Özür dileriz. Çünkü videonun süresi bitiyor.
on
Arkadaşlar yine dört gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt S S D ile geliyor. on beş nokta altı inç Intel H D Graphics ekran kartını kullanıyor. yedinci nesil bir Intel var. Gayet güzel bir bilgisayar. üç saatte.
dokunma yok ama.
Evet arkadaşlar.
Dokunmatik ek arkadaşlar.
Arkadaşlar dokunmatik ekran yok ne yazık ki. Bir sonraki bilgisayarımıza geçelim. iLife'ın bir bilgisayarı arkadaşlar. Bir, muhtemelen birçoğumuzun duymadığı bir bilgisayar kendisi. sekiz gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabayt S S D ile Windows on on ile geliyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bu bende olsaydı ben e, ne yapardım?
Uçardım.
E, bunun e, hani ekranlarda aşağıda uygu, uygulamalar olur ya.
Evet.
İşte ora orayı e, yan tarafa almışlar. Bir de o bende olsaydı ben her şeyi yüklemezdim. Çünkü az gigabaytı sanırım.
Teşekkür ederiz Atlas. Çünkü süremiz bitiyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yine iki kilogramdan az. Üçüncü nesil bir işlemci kullanıyor. Ve dört altı saate kadar işinizi görebiliyor. Arkadaşlar e, bu videomuzun bu kadardı. E, söylediğim gibi yakında daha uzun videolar gelecek. on dakikadan fazla. Alttaki linkten Atlas'ın kanalına abone olabilirsiniz. Benim kanalıma da alttan abone olabilirsiniz yine. Discord şeyimizi de bırakıyoruz. Bay bay.